Önce herkese merhaba tekrar. Ee, öncelikli olarak bugün size aslında yani tavuk döner klasikleşmiş, e, çok basit gibi durabiliyor insanlar için ama evde pratik olarak gerçekten lezzetli bir tavuk döneri hazırlayabiliriz. Dışarıda güvenli bir şekilde tavuk döneri yiyemiyoruz. Maalesef e, çok güvenmediğimiz markalardan döner yemek çok ciddi sıkıntılara sebebiyet olabiliyor. O yüzden insanlar tavuk dönerden uzak durmaya çalışıyorlar. Ve ben size bugün o kadar güzel bir tarif vereceğim ki evinizde çok basit bir şekilde kendinize ve çocuklarınıza tavuk döneri hazırlayabilirsiniz. Biz gemideki arkadaşlarımıza tavuk döneri hazırlıyoruz. Hatta şu an e, bu tavuk dönerini e, geçici olarak bir kaptanımız geldi. Kaptanımızın isteği üzerine hazırladık. Neden? Dışarıda dedi e, tavuk döneri yiyemiyoruz. Aslında bir tavuk döner yap, yapılabilse de gemide yiyebilsek diye böyle bir e, talepte bulundu ve biz de bugün kendisine aslında normalde cumartesi günleri yapıyoruz. Bugün çarşamba günü olmasına rağmen tavuk dönerini e, taktık ve hazırladık. Şimdi e, asıl tavuk dönerinde çok önemli bir sır var. E, lezzetli kılan ette ve tavukta olmazsa olmaz. Ha, şu anda da yunuslar dışarıda atlıyor, görüyorum. Harika. Yani gemide çalışmanın da bu güzelliği var aslında. Bir taraftan yemek pişirirken dışarıda oynayan yunusları da görebiliyoruz. Ee, olmazsa olmaz bir sırrımız var. Ee, tavuk dönerinin içine koyacağımız. Onu da yorumlara bırakıyorum. Lütfen yorumları okuyun. Yorumlarda göreceksiniz. Bu dönerin tarifini de size yorumlara bırakıyorum. Ha, bu şekilde takmanıza gerek yok. Çok basit bir şekilde evinizde nasıl yapacağınızla ilgili göstereceğim. Bugün ben kendime değişik bir şekilde bir tabak hazırladım. Tavuk döneri için. Evet, lavaştan şöyle bir tabak yaptım. Gördüğünüz gibi. Bunu da aynı zamanda başka bir zamanda, başka bir videoda sizle paylaşacağım nasıl bir şey yaptığımı. Evet, şimdi bugün dönerimi bu tabağımın içine alıyorum. Tavuk dönerimi tabağımın içine koydum. Gördüğünüz gibi etlerimiz lokum kıvamında. Biraz da yağından gezdirsek üstüne. Şöyle. Tabii şöyle yanına biraz domates koydum efendim. Evet, bu sosumuz harika bir sos. Bir parça. Gerçekten dönerimiz muhteşem. Şimdi tabağımı şöyle yapıyorum. Tabağımı da yiyorum.
Bu videoları çeken gerçekten Yasin kardeşime çok teşekkür ediyorum. Zaman ayırıyor, bana yardımcı oluyor bu videoları çekmemde, hazırlamamda ve sizlere ulaştırmam için bana ciddi desteği ve emeği var. Buradan kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Yasin, çok teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim.
Şimdi senin yemeğini hazırlayalım Yasin'i ye. Arkadaşlar lütfen videolarımızı beğenin, yorum yapın, paylaşın ve bize destek olun. Yeni içerikler üretmemizde bize ilham ve motivasyon sizin beğenileriniz ve yorumlarınız. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.